Cem Bey merhaba.
Merhaba.
Cem Bey, resmi gazetede yayımlanan karara göre 28 Şubat davası sanıkları Ahmet Çörekçi, Aydan Erol, Cevat Temel Özkaynak, Çetin Doğan, Çetin Saner, Çevik Bir, Erol Özkasnak, Fevzi Türkeri, Hakkı Kılınç, İdris Koralp, İlhan Kılıç, Kenan Deniz Vural Avar ve Yıldırım Türker'in cezalarına Cumhurbaşkanı tarafından af getirildi. Bu af kararı Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel ile Cumhurbaşkanı'nın görüşmesinden sonra alınmış olabilir mi?
Tam olarak da öyle. Yani 28 Şubatçı paşaların dışarıya çıkması Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Özgür Özel'le, ayrıca Özgür Özel'in yine MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli ile yaptığı görüşmelerin neticesinde oldu. 31 Mart seçimlerinden sonra biliyorsunuz bir normalleşme hamlesi vardı. Bu hamle CHP Genel Başkanı'ndan geldi. CHP Genel Başkanı, yani milletin seçtiği 22 yıldır iktidarda olan bir parti, o partinin Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı'yla iletişimsizlik doğru değil dedi. O yüzden de yeni bir süreç başlattı ve iletişime geçtiler. Erdoğan'dan randevu aldı ve 2 Mayıs'ta görüştüler. O tarihte gündeme ne geldi işte? Bir dosyayla geldi Özgür Özel. İşte Gezi davası, Osman Kavala'nın dosyası, emeklilerin durumu, atanamayan öğretmenler, 28 Şubatçı paşalar, bunlar gündemdeydi. Biz o zaman ne söyledik? Hatırlarsak hatırlatalım. Yani Erdoğan Gezi, Osman Kavala dosyalarında geri adım atacak gibi görünmüyor. Çünkü Özgür Özel Kavala meselesini anlattığında Erdoğan da ona kendi dosyalarını, belgelerini çıkarak Kavala ile ilgili bazı şeyler anlatmış. Özgür Özel de benim Erdoğan'ın bana anlattıklarını benim kamuoyuna anlatmam doğru olmaz dedi. O bakımdan Erdoğan'ın buradaki tavrının da önemli olduğunun altını çiziyor. Kim çiziyor bunu? Özgür Özel. Şimdi öte yandan ama bu siyaset yapmanın bir sonucu olur demiştik. Nitekim oldu ve 28 Şubat'ın paşaları serbest bırakıldı. Ben ilk gün görüşmeden sonra da bir yumuşama, normalleşme olacak. Bu yumuşama 28 Şubatçı paşalardan başlayabilir demiştim. Nitekim öyle oldu. Erdoğan yayınladığı kararname ile işte az önce senin de saydığın gibi Erol Özkasnak, Çetin Doğan, Çevik Bir, Fevzi Türkeri gibi 28 Şubatçı paşaların hepsini af getirdi. Şunu da hatırlatalım izleyicilerimize, bu af nasıl oldu diyebilirler. Cumhurbaşkanı'nın af yetkisi var. Erdoğan bu af yetkisini kullandı ve paşalar da böylece çıktı. Bakın bu peki kime yazar? Bence Özgür Özel'e yazar. Siyaset yapmak budur. Şimdi Kemal Bey sarayla mücadele edilmez, müzakere edilmez, mücadele edilir diyordu. Ben onlarla asla yan yana gelmem diyordu. Özgür Özel bunun tam tersi bir yol izledi. Bakın Erdoğan'la görüştü. Erdoğan da bir adım attı. 28 Şubat'ın paşaları gündeme geldi ve ne oldu? Erdoğan 28 Şubatçı paşaları af getirdi. Bu bence Özgür Özel'in hanesine yazacak. Şimdi Özgür Özel kendi kitlesine diyecek ki bakın Erdoğan'la iletişim kurduk, konuştuk. 28 Şubatçı paşalar affedildi. Eğer bakın Erdoğan Özgür Özel görüşmesi olmasa, Özgür Özel 31 Mart'tan sonra Erdoğan'a çağrıda bulunmasa, normalleşme için adım atılmasa, o görüşme olmasa 28 Şubatçı paşalar asla affedilmezdi. Onlar af kimsenin gündemine gelmezdi. Özgür Özel bence bunu sağlamış oldu. O bakımdan Özgür Özel'e burada bir puan yazıldı. Diğer konularda da yani Türkiye'de anayasa meselesi var, deprem gerçeği var, işte kentsel dönüşüm var, dış işlerindeki konular var, dış politika var, Libya-Suriye tezkeresi. Bunun ve diğer benzeri bütün konularda Erdoğan'la Özgür Özel arasında konuşuldukça çözüleceğini de önümüzdeki günlerde hep beraber göreceğiz.